11 Kasım 2019 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürz ben. Bu sabah sizlerle sinema oyunculuğunun yanı sıra iyilikseverliği ile tanınan 1929-1993 yılları arasında yaşamış İngiliz Hollandalı Audrey Hepburn'un güzellik sırlarını verdiği reçetesini paylaşmak istiyorum. Çekici dudaklara sahip olmak istiyorsanız dudağınıza tatlı sözden başkasını dokundurmayın. Güzel gözleriniz olsun istiyorsanız, güzel insanlarla göz göze gelin. Gerçek dostlar edinip sık görüşün. İdeal beden ölçülerine sahip olmak ve hep zayıf kalmak istiyorsanız, yemeğinizi yoksullarla ve açlarla paylaşın. Alımlı saçlara sahip olmak istiyorsanız, çocuğunuzun günde en az bir kere onu okşamasına izin verin. Dikkat çekici pozlar vermek istiyorsanız, yanınıza Bilgelik ve tevazuyu alarak yürüyün. Asla cahilce ve gururla yürümeyin. İnsanların da tıpkı elimizin altındaki eşyalar gibi, hatta onlardan çok daha fazla onarılmaya, yenilenmeye, bakım görmeye, gözden geçirilmeye ihtiyaçları vardır. Hiçbir insanı eskidi, bozuldu, işe yaramıyor diye elinizden çıkarma hakkınız yoktur. Hatırlayın, bir yardım eline ihtiyaç duyarsanız kendi omuzunuzdan kolunuza doğru bir göz gezdirin. Dirseğinize ve bileğinize varın. İşte orada bir yardım eli bulacaksınız. Yaşlandıkça iki elinizin olduğunu, birinin kendinize, diğerinin de başkalarına yardım etmek üzere yanınızda hazır beklediğini fark edeceksiniz. Bir kadının güzelliği giydiği elbisede, beden ölçülerinde ya da saçını tarayış biçiminde değildir bir kadının güzelliği gözlerinden okunmalı. Çünkü gözler kalbe, yani aşkın yaşadığı ülkeye giden kapıdır. Bir kadının güzelliği yüzündeki benlerden değil, içinde sakladığı ruhundan okunur. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.